Başkanım, önce teşekkür ediyorum. Bize vakit ayırdınız. Alaçamlılar adına teşekkür borçluyuz. Sizi biz tanıyoruz. Fakat Samsun ve Türkiye tanımayanlar çoktur, olabilir. Kendinizi kısaca tanıtır mısınız?
Tabii tabii. Öncelikle hocam hoş geldiniz. Belediyemize hoş geldiniz. Biz de size teşekkür ederiz. Bu tarz yayınları organize edip süreçleri yönettiğiniz için, daha çok hemşerimize ulaşmamıza imkan sağladığınız için biz de sizlere teşekkür ederiz. Seçim döneminde bu tanıtım konuşmalarını çok yapmıştım. Aklıma şimdi o günler geldi. İşte giderdik bir köy kahvesinde ya da meydanında önce kendimizi tanıtırdık. Şimdi size o soruyu sorunca direkt o günleri hatırladım. Kısaca hemen özetleyeyim. Ben de Alaçam'ın Bekiroğlu mahallesindenim. Gökmenköyü köyümün ismi de. Bu köyde doğduk. Burada büyüdük. 18 yaşına kadar Gökmen Köyü'nde yaşadım. İşte Kirlik Köyü İlköğretim Okulu. Daha sonra işte Resai Aydın, Karşıyaka, liseyi de Anadolu Lisesi'nde tamamladık. Üniversite hayatında Karabük Üniversitesi İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümünden mezun oldum. Öğrencilik yıllarımızda bizim bölümümüz de müsaitti buna. Çalışma imkanımız vardı. İşte dış ticaret firmalarında, ithalat, ihracat alanında çalışma imkanım buldum. İşte önce bir mütercim tercüman olarak girdim. Daha sonra yurt dışında ithalat, ihracat operasyonları ile ilgili çalışmalar yaptık. İş hayatımız aslında çok uzun da hemen kısaca özetlemek istiyorum.
Evet.
Daha sonraki süre içerisinde de 2015 yılında kendi memleketime geri dönüş yaptım. Karadeniz Bölge Denetçisi'nde denetçi olarak bu bölgede ürünlerini üreten tesislerin denetimini yaptık. Bu bölgede üretip de yurt dışına çalışan, Avrupa ülkelerinde üretim yapan tesislerin denetimini yaptık. Daha sonraki süreçte işte nasip oldu. Belediye başkanı adayı olduk. Bu işte 31 Mart 2024 yerel seçimleri itibariyle de
Evet.
Alaçamlı hemşerilerimizin desteğiyle Alaçam'da belediye başkanı olarak seçildik. O günden bugüne kadar da bu süre zarfında da bu pozisyonu sürdürmekteyiz.
Belediye başkanlığı süreci nasıl gelişti? O konuda da bizi bilgilendirir misin?
Tabii. Yani belediye başkanlığı, başkan adaylığı süreci çok hızlı gelişen bir süreçti aslında hocam.
İşte bulunduğumuz pozisyonlardan istifa ettik. Daha sonra başvurumuzu yaptık. Süreç başladı. Sayın Genel Başkanımızın, Genel Başkan Yardımcımızın, işte Samsun Milletvekilimizin, il başkanımızın, ilçe başkanımızın tensipleriyle Alaçam'da belediye başkanı adayı olarak gösterildik. Çok hızlı gelişen bir süre oldu bizim için de. Sağ olsunlar bizi bu göreve layık görmüşler.
Evet.
Gördüler.
Görevi devraldığınız günden bu yana yaptığınız çalışmalardan söz eder misiniz?
Hı hı.
Hedeflediğiniz projeleriniz nelerdir?
Hı hı. Şimdi görevi devraldığımız gün 31 Mart akşamı 1 Nisan'dan itibariyle artık diyelim. Tabii öncelikle ilk bakış açımız şuydu bizim. Daha evvelki iş hayatımızdan da örnek vereceğim biraz. Hakim olmadığın hiçbir şeyi yönetemezsin. Biz öncelikle envanter listemizi çıkartıp Alaçam'da belediyenin ekipmanı nedir, nerede ne iş yapabilir? Öncelikle biz bunlara hakim olmak için işte birimlerden, bölümlerden, personelden bununla ilgili briefingler aldık. Daha sonra vakıf olduktan sonra Alaçam Belediyesi ve en yüksek düzeyde en verimli nasıl çalışabilir? Bu soru adı altında üretken belediyecilik anlayışıyla çalışmalarımızı sürdürdük. Burada benim benimsediğim yönetim tarzı şuydu. Her şeyini kendisi yapabilen bir belediye olsun. Dışa bağımlılığı azaltmak da amacımız. Çünkü dışa bağımlılık hem maliyet bakımından belediyenin bütçesini kaldırabileceği konular değil, hem de sürekli bir ürün üretme ya da bir iş yapmayla ilgili birilerinin altında, birilerine bağlı çalışman gerekiyor. Biz peki bununla ilgili ne yaptık? Aktif olmaya çok yakın, müsait ya da belli dönemlerde aktif çalışmış sistemler daha sonra pasife alınmış. Bütün sistemleri tekrar hayata geçirdik. İşte taş kırma sistemini mesela kendi taşımızı kendimiz sürekli kırarak dışarıdan hiçbir şekilde malzeme almadan kendi kırdığımız taşla işte garajda yatan, çalışmayan, tamir, bakım onarım gerektiren işte, ekipmanların onarımını yaparak o ekipmanlarla kendi kırdığımız taşı mahallelerimize getirdik, yol yaptık.
Evet.
Dışarıdan araç kiralamasının yöntemine gitmedik. Çünkü baktığınız zaman Araç kiralamasını hesap ettiğiniz zaman ona verdiğin parayla bu aracın sıfırını da alabiliyorsun zaten. Belli bir süre sonra kendi kendini amorti ediyor ve çok kısa bir sürede amorti ediyor. O yüzden kiralama yöntemi benim çok benimsediğim bir yöntem değil.
Evet.
Kendimiz biz ne yaptık? Garajda işte kasası olmayan, lastiği olmayan, neye eksikse, ne kadar ekipman varsa hepsini toparladık. Bakımını, onarımını yaptık. Tekrar o araçlarla sahaya çıktık. Ha tabii ki çok kolay olmadı bu işlem. Ama başardık. Şu anda ilçemizdeki 65 mahallenin tamamında acil kategoride bulunan bütün işlemleri, acil olanlarını hallettik. Tabii ki gelişmesi gereken çok yolumuz var. Yapacak çok daha yolumuz var. Çalışmalarımızda, mahallelerimizde çok ciddi eksiklikler var ama kırmızı kategori diyoruz biz artık ona. Kırmızı kategorideki insanların yaşamını sürdürmesine engel olabilecek bütün sıkıntıları ilk dönemde, yani ilk aylarımızda giderdik.
Evet.
Bundan sonraki süre içerisinde 2025'in hazırlığını yapıyoruz şu anda. Şu anda 2025 yılında hangi mahallelerin yol sorununu çözeceksek planlamasını yapıyoruz. Ve bu plana göre malzeme alışverişini, hazırlıklarımızı tamamlayıp yine kendi ekipmanlarımızla, kendi araçlarımızla, kendi işte kombi makinemizle olsun bu süreçleri tamamlayıp o mahallelerin yollarını da inşallah bitiriyor olacağız. Her sene bazı mahalleleri programa alıp bu görev süresinin sonuna kadar hepsini bitirmiş olacağız. Amacımız bu. Tabii ki belediyecilik sadece yol yapmak demek değil ama yol da herkesin hakkı.
Evet.
Konforlu bir yolda aracını kullanmak, konforlu bir yolda köyüne gitmek bütün Alaçamlı hemşehrilerimizin en doğal hakkı. O yüzden yol konusunda hiçbir kimseye bizim eleştirme hakkımız yok. Bunlar yapılması gerekiyordu. Bugüne kadar bu yol sorunlarının olmaması gerekir bence. 2025 yılına girdik. İnsanlar teknolojik olarak çağ atlıyorlar. Herkes her şeye çok rahat erişebiliyor. Ama bunu işte evine ulaşım konusunda sorun yaşıyorsa bir vatandaşımız, biz burada kendimizi eleştirip o sıkıntıyı üzerimize alıp çözmemiz gerekiyor. Bu bakış açısına sahibiz.
Evet.
Tabii ki yollar Alaçam'ın eksiğidir ama bizim hedefimiz yolları bitirip belediyecilik bu kadarmış demek değil. İlçemizde sosyal, ekonomik anlamda eksiklikleri biz seçim öncesi de duyurmuştuk zaten. Alaçam'ın en büyük sıkıntısı istihdama yönelik problemimiz var. YİBO okulunu tadilat yapıyoruz. Burada Alaçamlı hemşehrilerimizin istihdam edebilmesi adına binayı komple revizden geçiriyoruz, tadilattan geçiriyoruz. Bunu da Sayın Valimizin, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın ciddi destekleri oldu.
Alaçam'da birinci sorun istihdam. Önce iş sahası yaratmamız gerekiyor. Bununla ilgili çalışmalar yapıyoruz. İkinci konu turizm. Artık dünyada küresel ısınmanın neticeleri ya da potansiyel riskleri hesaplanırken şuna bakılıyor. Denize girme süresi ya da güneşli gün sayısı artık Karadeniz'de de ciddi anlamda artmakta. Bu da bizim için belki bundan 20 sene, 30 sene, 40 sene sonrasında insanlar bu bölgede daha çok denize girebilecekler ve biz bunun altyapısını şimdiden oluşturmamız gerekiyor. Deniz turizmi, yayla turizmi, deniz turizmi ile ilgili projelerimiz zaten vardı. Bu projelerle ilgili çalışmaları sıkı takip ediyoruz. Ayda bir Ankara'da projelerimiz için gidip daire başkanlarıyla, genel müdürlerle görüşüp ne durumda olduğunu sorguluyoruz. Deniz turizmi bu şekilde. Yine yayla turizmi geçen haftalarda Alaçam Belediye'mize yaklaşık 220 bin metrekare büyüklüğünde Kızlan bölgesinde bir yer kazandırdık. Bu yeri Alaçam Belediyesi'nin kullanım hakkını Alaçam Belediyesi'ne aldık. Bu bölgede ne yapacağız? Yazları biliyorsunuz, kışın da çok güzel bence Kızlan tarafı.
Evet.
İnsanların sosyal alana ihtiyaçları var. Buralarda işte mesire alanı tarzında yerler inşa edeceğiz Kızlan bölgesinde. Bu 220 bin metrekare çok ciddi bir alandır. Çünkü geyik koşanımız bizim 37 bin metrekare. Burası 220 bin metrekare. Bu bölgeyi Alaçam halkının ve civar ilçelerde yaşayan insanların ilgi noktası, odak noktası haline getirmeyi istiyoruz. İstihdamdan sonra turizmden bahsettik. Sanayi zaten istihdamın içinde bir eksikliğimiz. Ben bir de Alaçam'da konut konusunda da ilçemizin yeterli olduğunu düşünmüyorum. Çünkü neden düşünmüyorum? Ben Türkiye'nin birçok yerine gittim, geldim, yaşadım, kaldım. İlçemiz çok büyük bir ilçe değil. 25 bin nüfuslu bir ilçe. Ama 25 bin nüfuslu bir ilçede bakıyorsunuz kira değerleri 17 bin TL. 25 bin nüfuslu bir ilçede kira bedeli 17 bin TL ise bu ilçede konut sıkıntısı vardır. Bizim dönemimizde isterim ki birçok konut inşa edilsin. Çünkü konutlar inşa edildikçe tabii ki yeşil alanı gözetilerek silüet bozulmadan ilçenin gelişimi o anlamda ivme kazanacaktır. Sanayi gelişirken konut ihtiyacı zaten olacaktır yani.
Mutlaka.
Turizm gelişirken konut ihtiyacı zaten olacaktır.
Bu ana başlıklar altında ilçemizin gelişmesi bizim projelerimiz ve hedeflerimiz arasındadır. İnşallah görev yaptığımız süre zarfı içerisinde bunları tamamlamış olacağız. Biraz uzun cevap verdik herhalde soruya ama.
Olsun, daha güzel oldu.
Sağ olun hocam.
Alaçam'ın ekonomik, sosyal ve kültürel gelişimi ile ilgili projeleriniz nelerdir?
Evet. Evet, az önceki konuyla hemen bunu aslında birbiriyle iç içe girdi.
Birbiriyle biraz iç içe girdi.
Alaçam az önce bahsettiğim gibi Sayın Hocam, ekonomik, sosyal ve kültürel anlamda gelişmeye müsait, istihdam, turizm ve sanayi anlamında ilçemizde geliştirecek olan projelerle inşallah Alaçam'da bir ivme yaratacağız. Bu da az önce söylediğim gibi ben temelinin istihdam olduğuna inanıyorum bunun. Çünkü iş olmadığı zaman huzur da olmuyor. Belediye başkanı olduktan sonra en çok aldığım ziyaret türü iş. Bütün gelenlerin hepsinde iş imkanı sağlamak mümkün değil.
Evet.
Belki 2000 kişi gelmiştir iş istiyorum diye. Bu yüzden ilçemizdeki en büyük eksikliğin istihdam olduğunu görüyoruz. Az önce bahsettiğim konular işte YİBO'nun istihdama kazandırılması, Geyikkoşan'da bir deniz turizminin kazandırılması, Kızlan'da yayla turizmi, yine tarihi konakların restorasyonu ve ilçemize kazandırılması. Bu gibi konular bittikten sonra ilçemizde hem işsizlik anlamında bir kırılma yaşayacağız hem de sosyal, kültürel ve ekonomik anlamda bir gelişme yaşayacağımıza inanıyorum.
İnşallah. Alaçam Cumhuriyet Meydanı. Bu meydanın eskiden çok hareketliydi.
Hı hı.
Alaçam'ın adeta kalbi durumundaydı. Fakat şu anda oradaki binalar yıkıldı, çok ıssızlaştı. Buranın tekrar hareketlenmesi, geyik koşan ve diğer önemli değerlerimizin canlanması ve ilgi odağı haline gelmesiyle ilgili planlarınız var mıdır?
Hı hı. Şimdi şöyle hocam, biliyorsunuz bizim Cumhuriyet Meydanımız aynı zamanda Uluçay'ın kenarında bulunan bir lokasyona sahip tam burası. Biz bununla ilgili bir projemiz var. Projemiz şu: Karşıyaka Mahallesi'nde köprüden başlayıp şu an mevcut otogara kadar olan dere kenarı, yani derenin kenarında bulunan yerde yürüyüş yolu, bisiklet yolu ve oturma alanları oluşturup buralara bir ivme kazandırmak istiyoruz. Meydana geldiğimizde o alanı biraz daha büyütüp insanların tekrar o meydandaki o coşkulu halini yaratmak istiyoruz. Aynı zamanda bizim yine meydanla ilgili şu an netleşmemiş farklı projelerimiz de var. Meydana yakın lokasyonlarla ilgili ama kesinleşmediği için şu an için çok bahsetmek istemiyorum ama meydan ve Geyik Koşan bizim en önemli konularımız arasında. Geyik Koşan'ın yolunu Büyükşehir Belediye Başkanımız Halit Başkan kendisinden sözünü aldık.
Evet.
Bu Geyik Koşan'ın yolunu tekrar sıfırdan yaya yoluyla birlikte, kaldırımla birlikte ilçemize kazandırmış olacağız. Bu yol kazandırıldıktan sonra bu lokasyonda bir canlılık bekliyoruz. Aynı zamanda yine Geyik Koşan bölgesinde turizm anlamında cazibe haline gelmesi için projelerimiz var. Bu bölgede insanların tatil rahat yapabilmeleri için, denize rahat girebilmeleri için. Mesela geçtiğimiz yaz mesire alanında bir işte çamurda yürümektense en kötü ihtimalle bir yürüyebilecekleri bir yürüyüş yolları yaptık. Bu sene onları biraz daha geliştirmek istiyoruz.
Evet.
Yine yatırımcılarla görüşüyoruz. İşte bungalov evler buralara olabilir mi? Buranın dokusunu bozmadan ilçemize ne gibi değer katabilir? Bunlarla ilgili çalışmalarımız sürüyor ama meydan ve Geyik Koşan en çok gündemimizde olan iki ana konudan bir tanesidir yani.
Evet. Belediye başkanlığına başladığınızda ve geldiğimiz noktada sizi en çok zorlayan konular nelerdir?
Hı hı. Evet. Şimdi en çok <laughs> hepsi zorla diyormuş. En çok zorlayan konular, şimdi ilk günleri hatırlıyorum. İlk günler tabii tebriklerle geçiyor daha çok. İşte hayırlı olsun ziyaretleri. Tanıdığın, tanımadığın herkes farklı simalarda gördüğümüz oluyor. Yani en çok zorlandığımız konu mali konulardı, açık söyleyeyim ben.
Evet.
Belediyemizin ciddi bir borcu vardı. Biz hatta bir haciz sıkıntımız vardı. İşte belediyenin gayrimenkullerinin haciz konulmuştu. Bunların hacizden satılacak olması benim çok rahatsız etti. Çünkü devletin işte yerinin, yurdunun bu şekilde haciz edilmesi olayı bir belediye başkanı için uykularını kaçıracak bir olay yani, açık konuşayım.
Evet.
Neyse, çok şükür ki Bu olayın üstesinden geldik, çözdük. Şu anda öyle bir durumumuz yok. İlçe esnafımızın, yani küçük esnafımızın tamamının borçlarını ödedik. Şu anda Alaçam'da faaliyet gösteren esnaflarımızın belediye ile ilişkileri gayet iyi. Ödemelerimiz haftalık, aylık olmak üzere esnafımızı yapıyoruz. Ekonomiyi güzel bir şekilde toparladık.
Evet.
Tabii burada bize işte ciddi anlamda destek verdiler. Destek verenler işte Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi, yine AK Parti Genel Merkezi, Cumhur İttifakı'nın belediyesi olduğumuz için her iki genel merkezden de gerekli destekler aldık. Hatta biraz daha ileri gidelim. Araç parkurumuzu ciddi bir kısmını yeniledik.
Evet.
Önümüzdeki aylarda ilçemize getireceğiz. Yeni kazıcı yükleyici aldık, Hidromek markalı. Yeni çöp arabası aldık. Yeni yol süpürme aracı aldık. Bir tane daha mini yol süpürme aracı aldık yine yeni. Yaklaşık 5 milyon değerinde parke taşı aldık. Bunların tamamı hibe olarak aldık yani. Yine yaklaşık 4 milyon değerinde yol yapımında kullanılmak üzere satı kaplama malzemesi aldık. Bunlar hep hibe.
Evet.
Ücretsiz aldık yani çok şükür. Onların dışında hemen geldiğimiz haftalarda Büyükşehir Belediye Başkanımızın desteğiyle bir tane cenaze arabası aldık. Yine bir tane makam arabası kazandırdık belediyemize. Bunlar şu ana kadar kazandırdıklarımız Alaçam Belediyesi'ne.
Evet.
Kısa bir süre içerisinde, yaklaşık olarak bir 9 ay gibi bir süre içerisinde bunları ilçemize kazandırmış olduk. Amacımız daha iyilerini ilçeye kazandırıp halkımıza maksimum düzeyde hizmet edebilmek. Yani en zorlandığımız kısım ekonomik kısımlardı ilk göreve geldiğimizde. Ama şu anda bazı tedbirleri alarak bunun önüne geçtiğimizi düşünüyorum. Artık daha bir sıkı yönetiyoruz, öyle söyleyelim. Ama bir eksiğimiz ya da ilçe esnafına bir borcumuz bulunmamakta. Bu bir belediye için bence çok gurur verici bir olay. İlçemizdeki esnaflarımızın çoğu bizde iş yapmak istiyor çünkü ödemeyi zamanında yapıyoruz.
Evet.
Kimsenin ödemesini bekletmiyoruz. Çalışanlarımızın maaşlarını, primlerini hepsini zamanında ödüyoruz. Hiçbir tane çalışanımıza borcumuz yoktur. Hatta emekli olanların tazminatlarının da bir kısmını ödedik. Diğer kısımlarını da yine en kısa zamanda ödeyeceğiz. Bu yüzden bunlar bizim için hem asli görevlerimiz hem yaptıkça da mutlu olduğumuz görevlerimizdir. En çok zorlandığımız kısım Ekonomik kısımlar oldu. Tabii işsizlik konusunda da şöyle, şimdi vatandaşımız geliyor, işe girmek istiyor, alamıyorsun ama üzülüyorsun tabii ki. Ama ihtiyacının olduğunu da biliyorsun. Ya da belediye başkanı olduktan sonra kendimizi daha çok dert ediniyoruz bazı şeyleri. Bir vatandaş olarak belki üzülüp geçiyorsun ama belediye başkanısın, sanki bu konuyu çözmen gerekiyor. İşte bir de sosyal sorumluluk projelerimiz var bizim. Çok böyle hepsini bahsetmiyoruz ama durumu çok kötü olan, hani artık böyle yaşanabilecek bir ortamda yaşamını idame ettiremeyen ailelerimize ev inşaatları, evler yapıyoruz. Üçüncü evimizi tamamladık. Eşyaları geldi. Onları yerleştireceğiz mesela bugün yarın. Bu da benim çok önem verdiğim bir proje. Tabii bunu yaparken çok seçici davranıyoruz. Kaymakamlıkla görüşüyoruz, vakıftan bilgilerini alıyoruz, araştırmaları yapıyoruz ama kendi bünyemizde kalıpçımız, duvarcımız, demircimiz, boyacımız, çatıcımız, bütün ustalarımız kendi bünyemizde üretiyoruz biz bu evi. O yüzden biraz daha ekonomik oluyor bizim için. Yani sosyal sorumluluk anlamında da birçok projemiz var. Yani söylemek istediğim şu, kısa bir zaman içerisinde üzerinde çok ciddi borcu olan hacizli bir konumdayken belediyeyi alıp şu anda artık insanların yararına işler yapabilen, sosyal sorumluluk projelerinin altına imza atabilen bir belediye haline geldik.
Evet.
Bu da bizim için bir mutluluk kaynağıdır.
Çok güzel. Hedeflerinizden söz eder misiniz? Hayalinizdeki Alaçam nasıl olacak?
Evet. Hedeflerimiz ve hayalimizdeki Alaçam aslında hedeflerimiz ve hayalimizdeki Alaçam, bunların ikisi birbirine çok yakın cümleler. Hedefimizle hayalimizdeki Alaçam şöyle. İşsizliğin en alt seviyeleri düştüğü, insanların kolayca yaşayabildiği, geçim sıkıntısının olmadığı, yollarının daha konforlu olduğu, yazları ayrı bir güzel, kışın ayrı bir güzel, turizm bakımından birçok kesime hitap edebilen bir Alaçam'ı hayal ediyoruz. Bu hayalimizi de gerçekleştirmek için belediye başkanlığı süresi zarfında gerekli çalışmaları tamamlayıp inşallah buna ulaşacağız. Amacımız iş sahaları olan insanların en azından şurada çalışıp evimi geçindirebilirim diyebileceği bir Alaçam olması gerekiyor. Bunu ben yapabileceğimize inanıyorum. Daha gelişmiş bir Alaçam olacağına inanıyorum. Hatta çok ciddi anlamda her koldan, hem turizm açısından hem sanayi açısından İyi bir ivme kazandıracağımıza yürekten inanıyorum Alaçam'a. Bununla ilgili altyapıları hazırladık. İnşallah daha somut adımlarla bu sene ilerleyeceğiz.
Son bir soru. Alaçamlı hemşehrilerimize, Samsun'a ve Türkiye'ye bir mesajınız olacak mı?
Alaçamlı hemşehrilerimizi öncelikle Alaçam'da ikamet etmeye davet ediyorum.
Evet.
İlk önceliğim bu çünkü biz Alaçam'da ikamet eden kişi başına gelir sağlıyoruz. <laughs> Belediye, İller Bankası'ndan gelen para ikamet eden kişi sayısına göre değişiyor. Tabii biz bütün Alaçam'ı seviyoruz. Hemşehrilerimizi de seviyoruz. Eksikliklerimizin de farkındayız. Daha metanetli, daha sakin ve daha güzel bir yaklaşım tarzıyla Alaçam'daki bütün sorunların çözülebileceğine inanıyoruz. Herhangi bir siyasi görüş gözetmeksizin bütün Alaçam'ın bir çatı altında toplanmasını istiyoruz. Hedefimiz, hayalimiz aslında bir hedefimiz de budur. Burada insanlar işte sen şuna oy verdin, sen buna oy verdin, sen şu siyasi görüş sahipsin, sen bu görüş sahipsin. Ya hümanizm Avrupa'da 1500'lü yıllarda ortaya çıkmış. Artık sene 2025. İnsanı merkeze koyma işinde biz çok geç bile kaldık yani. İnsanın siyasi görüşü yüzünden değil, insan olduğu için sevilmeli. Öncelikle memlekette de biz bu havayı estirmek istiyoruz. Benim siyasi partim senin siyasi görüşünden farklı olabilir. Ama biz burada düğünde, cenazede, bayramda, seyranda hep karşı karşıya geliyoruz, el sıkışıyoruz. El sıkıştığımız zaman daha samimi el sıkışalım istiyoruz. Tabii ki haklı eleştirilere biz her zaman kapımız açık ama ilçede bir birlik beraberlik oluşsun. Bundan önceki süreçler artık ne yaşandıysa onları bilemiyoruz hepsini zaten biz ama bundan sonraki süreçte kavgamız Alaçam'ın yararına şu konuda yapılabilirdi olsun. Onun dışında bir kavga olmasın. İlçemizde birlik beraberlik içerisinde bütün STK'larla, işte Esnaf Odası, Ziraat Odası, Muhtarlar Derneği ve diğer dernekler ve kuruluşlarla bütün kesimli 7'den 70'e bütün her yaş grubuyla, genciyle yaşlısıyla bir birlik beraberlik oluşturmak gerekiyor. Bence bu ilçenin en büyük eksiği bu. En büyük eksiğinin bu olduğunu düşünüyorum. Çünkü insanlar kendi aralarında 8'e 10'a bölünmüşler.
Evet.
Biz bunu toparlamamız gerekiyor. Toparladığımız zaman daha güçlü oluruz.
Daha güçlü olduğumuz zaman bu ilçeye daha ciddi kazanımlar elde edilmesine katkı sağlarız.
Evet. Bizim hiçbir millette olmayan gönül insanlarımız var. Hacı Bektaş-ı Veli, Mevlana, Yunus Emre, Tapduk Emre. Bunları biz anladığımız zaman her türlü problemimizi çözeriz. Başkanım, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz hocam. Sağ olun.
Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Çok sağ olun hocam. Biz teşekkür ederiz. Geldiğiniz için en azından düşüncelerimizi, projelerimizi daha bütüncül herkese ulaştırmamıza imkan sağladığınız için biz de sizlere teşekkür ederiz.
Bir şey değil.